Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha birlikteyim. Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Livik'te oynuyoruz ve Isport mu ne <laughs> öyle bir yer var. Oraya atladık bakalım. Yanında Taha var. Ee, şu mikrofon sorunu yüzünden hala Taha'yla konuşamıyorum. Onu da en kısa sürede halledeceğim. Arkanıza yaslanın. İnşallah bol killi birinci olduğum güzel bir maç olur. Keyifli seyirler arkadaşlar. Artık on beş trilyonuncu deneyimiz video için. Yapacağız yapacağız. Çok az kaldı. Şöyle Vektor'a da bir şarjör bulsam süper olacak. Sanki yanımda adam var. Biraz sesi de kısıyorum. Ses de kasamıyorum arkadaşlar. Kulağım sağır oldu ya. Ta baba kulağımı sağır ettin ya. İyi ki bir sesi açalım dedik. Bir M dört yüz on altı bulmadan çıkmak istemiyorum. Scar buldum. Scar da idare eder. Geçen maç bir video çektik yine. A V M falan her şey vardı bende arkadaşlar. Çok süper bir maç oluyordu. dört beş kill vardı. altı yedi kill de Taha'da vardı. Maalesef öldük. Birinci olamadık diye atmadım. Bundan sonra birinci olamadım videoları atmayacağım ya. Sarmıyor. Adamlar arkadan sıkıyorlar birbirlerine ama hadi bakalım. Neredesiniz abi? Aha gördüm. Bir dört x'im olsa ya da altı x. Mahvedeceğim onu ama işte yok. Daha da çok kötü çatışıyor. Şu an herkes birbirine girdi. Sen kimsin lan? Kimsin sen? Anlayamadım. Hayırdır ya bu adam. M dört yüzü bulmuş, artistik taslıyor bize. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım. Çok güzel darma duman ettik bir tanesini.
Öyle benim karşımda rastgele sıkarsan sonun böyle olur. Güzel aldım ama adamı ya. Valla ben beğendim. Bu arada oyun dünkü gibi kasmıyor. Süper bir maç çıkartacağımı inanıyorum bu maç hele. İnşallah yine drop'tan A V M falan buluruz. Şuranın lootunu bitirelim dostlarım. Drop kovalayacağız zaten. dört x'i bir alayım da. Canavar kamyon falan da bulduyduk ya. Yeni gelen canavar kamyon. Harika bir maçtı ama işte gereksizleri bir atayım. Pompalı eklentisi nereden geldi ya? Ha, S on iki K ile başladıydım. O uçak dibimde. İnşallah bana atar. Dikeyi bir alayım. Bir saattir alamadım. En sevdiğim tutamaklardan biri. üç level ile de aldık. Molotof'u da aldım. Şöyle bir yanlışlıkla sargı bezi aldım ya. Her yerde de D P var oralarda. Geçen maçların bir tanesinde de M yirmi dört bulduydum. Keşke o videoda da birinci olsaydık. O videoda da ilk ona girdik. Sıralamamı hatırlamıyorum ama. Müthiş videolar çıkartıyoruz arkadaşlar işte. Bir alıyoruz. Eseler var, almayacağım. Bir alıyorum böyle. Bayağı bir kill. altı yedi kill. Adam bir geliyor beni arkalıyor, ölüyor. Çantada yer yok ne demek ya. Çift lazer var. Çift de lazer var. Hala çantada yer yok diyor. Bir tane enerji döneceğim. Araba geldi. Ta'yı inşallah düşürmezler.
Bir keskin nişancı bulsam hem çantada yerim açılacak. Kitten başka bir şey vermiyor ya bu maç. Tırt, beğenmedim loot'u. <laughs> Denize mi atladım ya? Of. Yanlışlıkla denize atladık da neyse. Drop kovalayacağım şimdi. Adamlar yine geldi. Araba da bulduk. Hala hazırda. Bir dakika, loot'una bir bakayım. S L R'yi ne yapacağım ya? S L R, S L R. Her neyse. Şöyle bir yazayım. Air. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah sesimden fazla gelmiyordur oyunun sesi ya arkadaşlar. Şöyle tamam. Sıkıntı yok. Ta galiba enerji dönecek. Ben de bir drop kovalayayım. Uçak geçiyor ama. Gördüm. Tamam. Oralara doğru attı drop'u. İnşallah A V M vardır yine. A V M oynamak istiyorum. Geçen video Kar doksan sekiz, bu video A V M, hadi bakalım. İnşallah Allah'ım yarabbim büyüksün. Ben çantamın hala neden bu kadar dolu olduğunu anlayamadım. İnşallah fazla sıkıntılı bir çatışmaya girmeyiz. M K var ya. Ne yapacağım M K'yı? Adamlar sıkıyor, hadi bakalım. M dörde de altı iki çekeyim. Adam ışınlandı.
Hadi bakalım, oynat bakalım. İşte şu drop'tan bir A V M çıksaydı şu an çok daha iyi bir durumda olacaktık belki. Arkadaşını kaldırıyor herhalde orada. Ben sıkayım. Gösterdi. sekiz x A V M, aha. Gösteriyor ara sıra. Hadi hocam hadi çıkar şu kafayı. M dörtle de vurur, sıkıntı mı be ya? Of. Kafa yedi. İki tane yedi benden. Ben rushlıyorum ya, bakın arkadaşlar. YouTuber misali rushlama devam ki. Çok iyi. M yirmi dört en sonunda. Gel babana koçum. Şöyle bir kit döneyim. Üstüne de şırınga basacağım. Adamı çok iyi almadım mı ya arkadaşlar? Yere yattım. Oyunun zaten en iyi taktiği. Öleceğiz lan, öleceğiz. Bin şu arabaya. Bir sağlık çantası döneceğim. üç x takayım. Geri kalanı at.
Of. Neredesin ya? Alana girdim. Şöyle bir arkadaşlar nefes kesen bir maç oluyor. Her yerimizde adam var. Ne kask ne yelek, hiçbir şey kalmadı. Bir saniye beklesin o. Çok iyisin ta. Yine dünyanın lootunu yapacağız ama zaten iki kişi kaldı. Of. Aha öldüler adamlar. Vay. Arkadaşlar adamlar oyun alanına öldü. Yok böyle bir saçmalık ve birinci olduk. Başlık çıktı bu arada, bakayım. Adamların lootuna neyse. Harika bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Like atıp kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Bay bay.